Sevilen rock müzik grubu Badem, Bodrum'da rock müzik severlerle buluştu. Bodrum'daki bir rock barda sahne alan grup Badem, söylediği şarkılarla müzik severleri coşturdu. Karacaoğlan şiirlerini yeniden besteleyen, başarılı albümleriyle adından sıkça söz ettiren Badem, şarkılarıyla yerli ve yabancı turistlerden büyük ilgi gördü. Sahne performansıyla dikkatleri üzerinde toplayan grup Kara Değil Mi, Gözyaşım ve Ben, Aşık Olmam gibi sevilen şarkılarıyla rock severlere unutamayacakları keyifli bir gece yaşattı.